Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'da gazinoda katlayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Değil mi kardeş?
Tabii be, hadi gidelim hemen.
Bende yüz otuz beş, Bratko'da yüz otuz beş V L var. Totalde iki yüz yetmiş beş civarı bir V L var. Bakalım bu V L'leri katlayabilecek miyiz yoksa katlayamadan sıfırlanıp çıkacak mıyız? Hemen bunu test edeceğiz ve gazino oynayacağız. Yani siz de keyfinize bakın diyeyim. O zaman
Siz de görün bakalım kolay mı o kadar şey yapmak, bu ele katlamak, hani karar verin. C S N'ye mi farma mı?
aynen. Şimdi o zaman gazino dünyamıza geçelim. Tekrardan geliyoruz.
otuz beş mi?
Evet arkadaşlar, şimdi otuz beş giriyoruz. Bakalım şu otuz beşlikten biz bir kurtulalım diye otuz beş girmeye karar verdik. Bakalım kaç vuracağız. Şu göğsümde taşıdığım D arması için bir vurmak istiyorum. Şöyle bir sıfırı sıfır yapıştır diyorum ve hop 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 zınk diyorum ve amına kodumun sıfırını vuruyorum.
üç vurursun. Sıfır vallahi billahi sıfır be. Sen biliyorsun bu işi be amına kodumun.
Ben böleyim be amcık.
Amcın amcı.
Evet arkadaşlar, şimdi ne verme?
Dur vermedi. Ne ne vermedi?
Ne verme oğlum ya?
Amına kodumun.
Durust, durust.
Durust amına koyayım tabi.
Turust kardeş, turust, sıkıntı yok yani ya. Ben şey yapacaksan, cıvıtacak sandım ha. <laughs> Oğlum backpack full lan.
Eee sakallı. Ben alırım, sen rahat ol. Al.
Evet tamam. Sen şunları alsana be.
Yok almam ben onları. Yerim yok.
Al onları al, kalmasın bak.
Yerim yok, yerim yok.
Harbi mi? Tamamdır. Biz sıradaki rakip gelince tekrardan başlatacağız arkadaşlar videoyu. Evet şimdi bir de on beş V L girelim bakalım. on beş V L'de neler yapacağız? on beş şöyle girelim.
on beş V L boşa şansını harcarsın.
Bak tekrardan başlıyorum. Üstümdeki D amblemi için, bu zenci için vuruyorum. Vurdum. dörtün
dört vurdu. beş vurdun. Vallahi sekiz vurdu arkadaş.
sekiz vurdum ve winledim arkadaşlar. Evet çok çok iyi gidiyoruz.
Ver onu. Ver. Ver onu.
Aa bir dakika bir dakika. S F Tamam lan oğlum, pardon pardon tamam.
Ne o? Ne oldu ki şimdi? Ben anlamadım hiçbir şey.
Yer değiştirme turuymuş, tamam. Sıkıntı yok.
Allah belasını. Tövbe tövbe.
Tamam şimdi üzerimdeki D logosu için vuruyorum ve
Bak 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 çirkefe bak. Amına kodumun çirkefi.
altı vurdum. dört vurdu, tamam win.
Gördün mü ne yaptı Ali?
Gördüm gördüm, tamam sıkıntı yok. Kazandık ve şu an otuz beş V L'miz vardı, yetmiş beş V L'miz oldu, elli V L kar ettik. Yok otuz beş V L kar ettik, pardon ne ellisi lan, matematiğim bitti ha.
Al on beşte bunu da al.
Evet hadi bakalım kaç atacak bu? Hadi at. Hadi be oğlum ya. Evet bir on beş daha bulduk, hemen bir on beş daha atalım bakalım. Yani şansımızı böyle küçüklerle kullanmak istemezdim ama hadi bakalım. S F S diyor bu da ya. Evet şimdi vurdum S F S için. Bak bak hala punch yapıyorlar bana ya.
yirmi yedi. Hadi bakayım. Hadi bakalım, vuruyorum tekrardan. Daniel Luman şeyi için şöyle vuruyorum ve yedi vurdu.
Güzel güzel güzel, yedi beş vurdu bak şimdi. Hadi vur.
Hadi be, hadi be. Seri kankam ya.
Hadi vur. Sanki ne anasını satayım.
Tamam win hadi ya. Of. Tamam, şimdi karşımıza bir kişi daha geldi. Eni diyelim. Hadi bakalım. otuz diyor ya. elli minimum ama.
Tamam gir gir otuz gir hadi.
Yok yok, elli minimum. elli girelim bakalım ne olacak. Hadi iki life diyelim. iki life olsun. Ortası ne bir ne üç.
C S N mi bu şimdi?
Aynen C S N restledi. Vuruyorum. Vurdum bir tane şöyle sağlamından otuz.
Güzel be. Vallahi çok iyi he.
yirmi beş hop bir tane daha vurayım şöyle.
Hadi be gülüm. Vallahi helal olsun sana be.
Hop on sekiz win. Win'i çaktık kardeşim. D L
Bak şimdi gaza geliyor, D L atacak o. Ha elli attı be. Ne on?
on atayım ben şuraya.
Adaş çok alıyor bu be on.
Tamam. Adam bir elli daha mı atacak lan yoksa? Güzel bak, şu an itibariyle tam bir D L falan şeyimiz var neredeyse. elli, elli daha gireyim mi lan?
Kârımız mı? Gir gir.
Aynen karımız. Bir D L falan karımız var şu an. Sıkıntı yok. Onun için gi- Aynen girebiliriz şu anlık.
Sen iyi vurursun be, tamam. Bize yarın ne yap biliyor musun?
Bir bir life, bir life.
Ya yapma elli, yapma bir yapma.
Aa sıfır aldı benden. Sıçtık galiba.
Ah be oğlum. Yapma şöyle şeyler bir diyorsun. Aha on iki hadi be. Oh be budur be abi. Vallahi budur be işte bu be.
Arkadaş biliyoruz biz be.
Ne kükü kükü değil burası.
Ak diyor, ak diyor.
Ee.
<laughs> Ne kök kök. otuz var son olur mu diyor.
O olur hadi.
Yok yok olmaz. O, o, o otuzda comeback yapar herif.
Olsun be alacağız. Ya yapmaz.
Yapar yapar.
Devil'ini hediye eder misin diyor hala.
Olmaz.
Bu da çıkarıcı admin ama. Kazandı yetmiyor.
otuzdan C B atarsın. Devil değil ya. Pure lazım değil mi bize? Devil Devil versus yetmiş diyor. Normalde ne kadar ki? altmış yedi V L var ya. Pure. üç V L de sen katsana şuraya.
Kanka siktir et be.
Devil'e karşı bir oynayak ya.
Ya hiç, vallahi hiç gerek yoktu bak ha.
Dur bakalım.
İki life. He.
<clears throat> Detone üç diyeceğim bu sefer ya.
Tamam hadi üç de bu sefer. Hadi sen biliyorsun işini.
Öyle içime bir his geldi. Bu rulet atıp duruyor bu kardeşimiz de ya.
Ha o da üç dedi bak. Aha otuz beş vurdu, aldı onun otuz beşini.
Tamam hadi. Ya oğlum rulet değiştiriyor zaten. Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Devil'ı giyemem bak.
Res.
Aha beş aldı. Bizden otuz dört aldı bizden. Lütfen be. Allah'ım ya. Gözünü seveyim lütfen be.
on yedi. on dört.
Aha. Hadi be.
beş. Hadi lan bir, iki, üç, dört.
Amına koyayım beş nedir be? Hadi üç, üç at be, üç at.
Aha.
Aa nasıl sikeyim, nasıl biliyorum ama. Hadi yirmi sekiz.
yedi.
Tüh, Allah belacını versin be.
Hadi al. yedi eksi hadi lan.
Hadi be lütfen be, hadi be, yap bir şeyler be.
otuz artı.
Dur bekle.
Aha.
Aa iki attı.
Win.
Aha dört aldık.
dört ile aldık. <laughs> Tamam, çok güzel, çok güzel.
Oh be vallahi. Tişörtü <laughs> hediye etti bu da hala. Seri hadi ban yiyecek.
Tamam hadi seri. on dört diyor. on dört V L atalım şuraya. Dur lan, alamıyorum.
Çabuk be.
yüz seksen yedi. Tamam adaş. Devil'imiz var.
Çok iyi oldu be. Vallahi çok iyi oldu be.
Aynen öyle.
Kaç oldu? Kaç para oldu şimdi?
Şu an yüz elli, iki yüz elli altı V L'miz var.
Bende de yüz kırk V L var.
Tamam, çok iyi. Evet arkadaşlar, şimdi bir elli daha giriyoruz. Kaç life diyeyim la buna? Bir life diyor.
Şimdi bana yok yok deme be, iki life de.
Tamam üç. Tamam iki life olsun hadi. Tamam hadi iki olsun. Ama bunu kaybedecekmişiz gibi geliyor. Çok kazandık.
Hayır öyle deme.
Hadi bakalım. yirmi güzel.
Bak güzel güzel bu. Bak bakire diyor bak.
Eksi on dokuz.
Aa iyi iyi iyi.
Hadi.
Bak bir life girseydik kazanır. Oh, tamam easy be, easy be, tamam be.
otuz beş bin.
Tamam hadi hiç şey yapmasın. Tamam. <laughs> İyi, ne güzel oluyor be Ali.
dört, dört atsana şuraya kanka. Şuraya dört atsana.
Tamam dur atayım. dört, dört V L mi atayım?
Aynen dört V L at.
Attım dur hemen attım.
Tamam hadi çık.
Çıktım be tamam. Uh be ne kadar güzel oldu be. Kaç oldu şimdi böyle?
üç D L'miz var, bir de şey Devil'ımız var işte.
Bir de bende var yüz otuz altı V L.
Tamam, tertemiz. Şimdi sıradaki rakibe geçince tekrardan devam ettirelim o zaman. <sighs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört yüz otuz beş V L'miz ve bir tane de Devil Wings'imiz oldu. Totalde benim V L'lerimi sadece sayacak olursak yaklaşık olarak yüz, yüz otuz beş V L, yani iki D L kar ettik şu Devil'la beraber. yetmiş beş V L'ymiş Devil'da, çok bir bilgim yok. Öylesine girdik biz zaten. Total olarak iki D L kar ettik. Tam olarak, tam olarak iki D L kar ettik arkadaşlar. Kaç dakika oldu? on beş dakika falan oldu yani videoyu kestiğimiz yerleri falan da sayarsak on beş dakikada falan iki D L kar ettik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz vallahi bak izliyorsunuz, like atıyorsunuz, son şeyleri görüyorum orada.
Aynen.
Vallahi helal olsun be. Ben sizi seviyorum zaten, ben söyleyeyim Ali'ye.
<laughs> Aynen. Ee, son videolara da gerçekten çok büyük destekleriniz var. Hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarda desteklerinizi de belli ediyorsunuz. Yorumlarda ve like'larda falan desteklerinizi biz görüyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Atılan tüm yorumlara zaten cevap verip kalp atıyorum. O konuda hiçbir sıkıntınız olmasın. Ee, kafanıza takılan veya öğrenmek istediğiniz veya beni dertleşmek istediğiniz bir arkadaş, dost falan arıyorsanız ben oyunda açık olduğum zamanlar bana mesaj atıp konuşabiliriz. O konuda sıkıntınız olmasın yani. Ben konuşmak isterim sizlerle de. Neyse.
Ben de isterim vallahi. Yazın bana, dertleşelim be, hep beraber konuşalım.
Aynen arkadaşlar, öyle diyeyim. Neyse, bu videoluk bu kadar olsun o zaman. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini de istiyorsanız aşağıdan bir like bırakırsanız biz zaten başka hiçbir şey istemiyoruz değil mi?
Sağ olasın. Bir de abone olsunlar, onu isteyelim hadi son kez.
Aynen, ne, ne V L istiyoruz sizden ne başka bir şey istiyoruz. Bir tek like atıyorsunuz, abone olmak o-, olmanızı istiyoruz. Bunlar da zaten beleş şeyler. Bir tık bir tıka bakıyor değil mi?
Tamam, bir tık yapacağınız orada var. Aşağıda bir yerde var zaten abone ol diyor. Abone oluyorsunuz. Bildirimleri de açarsan o da sizin inisiyatif şeyinize kalmış. İnisiyatif, inisiyatif şey anladınız.
<laughs> Tamam tamam, boş ver. Ee, evet arkadaşlar, tekrar şu artık bitiriş yapamadım. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.